Selam. Bana burada cikcik derler. Hemen Kübra Nisa'nın kanalına abone ol ve like at. Çünkü seninle çok yakında kanka olacağız. Haydi video başlasın. Ah ah pratik ya. Bizim bu halimiz ne olacak? Sürekli yeni bakıcı geliyor ya bize. Biz yaramaz oldukça hep bu yapıp bakıcılar bizi bırakıp kaçıyor ya.
Evet ya. Bize bakıcı dayanmıyor.
Ama ne yapalım ya, biz de eğleniyoruz böyle. Hadi bakalım, bugün yeni bakıcı gelecek. İsmi de Han'mış. Bakalım ne kadar Han. Hadi gel bakalım kapıya.
Han mı?
Evet. Ben buraya da P M beş kübra oldum. Yeni P M beş kostümü aldım da çok güzel.
Of ya of.
Evet. Çok güzel olmuşsun.
A, çocuklar merhaba.
Aa! Merhaba.
Aa.
Sen yeni misin? Sen yenisin galiba. Gel gel. <laughs>
Evet çocuklar, ben yeni öğretmeniniz Han. Gelin böyle.
Han. Han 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 han. <laughs> Yaramaz çocukların evine hoş geldin.
Bilmiyorum.
Ay. Ay bırak beni.
Yara yaramaz çocukları hiç sevmem.
Bırak sana.
Hele kaka yapanlarını hiç sevmem. Bu ne böyle altına doldurmuşsun?
Aa, yo kaka yapmadım, sadece karnım acıktı, o yüzden ağzıma su yakıyor. Hemen bana yemek getir. Pratik kurtar beni, pratik kurtar beni, pratik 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 pratik.
Geliyorum.
Tamam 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 tamam. Sana çok güzel bir tane sütlü mama yapacağım.
Ay içine de çikolata koy, tamam mı? Ben çikolatayı çok seveyim.
Hmm.
Evet.
Şöyle güzelce süt maması yapıyorum çikolatalı.
Tamam.
Al bakalım.
Tamam. Oh. Nem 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 nem. Ama böyle içemem ki, beni yerime koy.
Bak. Ama benim elimden içeceksin. Alışacaksın buna. Aa, olur mu öyle?
Ay tamam içtim be aman. Gıcık. Bırak tamam beni, bak bırak. Vallahi, vallahi çok ağlayayım şimdi. Başlayacağım bir ağlamaya.
Oy çok tatlısın sen. Oy çok tatlısın. Şunun güzelliğine bak.
<laughs> Teşekkür ederim.
Allah.
Çok tatlıyım değil mi?
Allah.
Bence de çok tatlıyım.
Evet.
Bir dakika, ben senin sesini duyamıyorum.
Gel bakayım.
Şu sesi biraz açmam lazım öğretmen bey. Heh.
Gel bakayım buraya kel bebek. Kel bebek sen ne yapıyorsun lan?
Hep
Ağlıyor çünkü sen onu sevmedin, beni sevdin, kıskandı işte.
bana mama vermedi.
Aa. Lan veri.
Evet, nerede benim şu bisikletim, bisikletim? Ha şurada. Skutuy, sayı skutuy. Evet, yaramaz kemik geliyor. Yaramazlık benim işim. Öğretmen çıldırtmak benim işim.
O yapmayın yavrum çocuğum.
Oo, pratik bulup bulup yaptın.
Kızım.
Öğretmenim tek bir şartla sana yaramazlık yapmam. Ağlamamam. Ee, şey bu arada ben kaka yaptım galiba biraz. Kaka yaptım.
Ya ya doldurun.
Kaka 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 kaka.
Dur. Tamam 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 altına doldurmuşsun şuna bak kokudan durulmuyor. Üf ekşi ekşi ç- kaka yapmışsın.
Evet. Hiç, hiçbir prenses adına kaka yapar mı? Senin yüzünden yaptım işte. Yaptım işte.
Çabuk temizle pis, pis öğretmen seni.
Allah'ım ne yapacağım? Altına pırtlamış. Ay ay ay.
Evet şimdi sana doğru geliyorum.
Ya üf, üstüme başıma ama yani yine yaptırmıştı bu tişörtü de.
Aha. Oo çok güzelmiş. iki bin yirmi iki yeni galiba. Hemen herkes Han Store'dan alsın onu da. Ay şey. E, aa, çok güzel buradan ay ay. <laughs> Burada kalayım, burada kalayım.
Benim kakam geldi.
Ağlamayacağım.
Oğlum senin de mi kakan geldi? K- Kardeşinle herhalde birbirinizi aynı anda gelesiniz tutuyor.
Ehe.
Evet çünkü aynı anda mama yiyoruz.
Evet.
<laughs>
O kaka yapıyor, ben de yapmak istiyorum.
Ha. Aa bak. Bak pratiğin altını nasıl değiştiriyorum Kübra, görüyor musun?
Aa görüyorum. Pratik de kaka yapmış. Hem de mavi mavi kaka yapmış. <laughs>
Oğlum ne yedin?
<laughs>
Asit mi yedin, mavi mavi çıktı? Bu ne hele böyle?
Ya öğretmenim, ee, biz ee, şey istiyoruz. Paten kaymak istiyoruz. Bizim şehrimize yeni bir paten yeri gelmiş. Lütfen bize paten kaydı. Lütfen, lütfen. Yoksa ağlayayım.
Yani uslu olursanız, uslu olursanız götürürüm.
Ağlayayım, ağlayayım, ağlayayım. İndir beni. Ağlayacağım, çok ağlayacağım.
Ah tamam tamam götürüyorum, tamam götürüyorum.
İndir. Tamam.
Nerede?
Aa, burada değil ama burası da güzelmiş. Duy bakayım, duy. At beni aşağı. İndir, indir.
Of ne biçim çocuksunuz be, al.
Heh, tamam. Aferin, indir beni.
Kardan adam var burada.
Aa.
Evet çocuklar, burada kardan adam yapabiliyorsunuz. Yapın bakalım.
Ya hemen burayı kendi kübik kaydan adamım yapacağım. Ee, vücudu nasıl olsun? Tabii ki küçük olsun benim gibi. Bakayım. He, bunu bilmiyorum. Aha ne renk olsun? Pembik olsun. Benim saçlarımın pembiki. Başka başka. Kayının rengi. Aa, karnının rengi de. Karnının rengi ne renk olsun ki? Sarı mı olsun? Yok, böyle de güzel değil. Karnı beyaz olsun. Hem ee, beyaz olur kaydan adamlar. Yüzüne de kalpli yüz yapalım. <laughs> Çok tatlı. Bombastik oldu hatta. Çok güzel. Aha bir de kardeş koyalım. Yok kardeş güzel. İşte bitti. Kübik'in yeni kardan adamı. <laughs> Çok güzel. Çok güzel oldu vallahi, çok güzel.
Hmm.
Öğretmenim bak bakayım beğeneceğim mi? Oo, pratik.
Bakayım yavrum.
Bu ne kadar güzel bir kardan adam. <laughs> Göbüşü de şişko. Aa, öğretmen de kendine yapıyor. Öğretmenim seninki de sana benzemiş. <laughs>
Ne? Ben bu kadar çirkin miyim be?
Yok yok değilsin. Ay benim ayaklarım üşüdü burada oturmaktan, sürünmekten şuradan.
Vay. Kübra çok güzel yapmışsın.
Ne sandın öğretmenim? Şimdi ödül olarak pratik kardeşimle beni tabii ki buzda patene götürüyorsun. Hadi hadi götür bizi, götür, götür bizi, götür.
İyi tamam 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 sakin olun. Gelin beni. Gelin benimle.
Tamam. Yuppi! Yaramaz bebekler kaymaya geliyor.
Her yere de kreşimizin yanında öğretmen, şaşkın öğretmen.
Nerede bu kaydırak ya? Tamam tamam gelin. Allah Allah. Sanki her gün ben bu şehirdeyim. Bana ne kızıyorsa.
Bize ne? Oo, şehrimize de kar yağmış.
Nerede kardeş nerede?
Aa, beni bundana bindirsene lütfen.
Geliyorum.
Beni bundana bindirsene, bu çok güzel öğretmen lütfen, çok güzel. Pembik pembik beni bindir bindir, ağlayayım ağlayayım.
Ya yavrum bunlar paralı paralı olmaz öyle. Benim de param yok.
Ya of tamam ya, bindireyim o zaman, tamam. Nerede benim bu şeysim? Ha, şu kutuyuma bineyim bari. Tamam gidiyorum o zaman. Heh.
Yok mu senin skuterın?
Bari ama o daha güzeldi, pembikti, neyse. Neyse. İşte, işte burası bizim oyun alanımız.
Devam devam ha.
Yanında da kaymak şeysi var ama ben burada bir tur kaydıktan sonra gideceğim. Evet yaşasın. Pratik koş koş. Burada var ya çok eğlence çok. <laughs>
Evet çocuklar dikkat ediyorsunuz.
Oy.
Kardeşini kendini ezmiyorsunuz.
Doy doy. Oy.
Sağlıklı sağlıklı oynuyorsunuz.
Ay ay ay.
Ne yapıyorum be?
<laughs> Uçan bebekler aşkına.
Anam.
Uçan kübik. Boing boing.
Anam ben de çocuklarla çocuk oldum ya.
Çok güzel öğretmenim, burada uçmak gibisi yok. Ben şimdi şuradan bir kayacağım var ya. Ay ay çıkamıyorum. Bir dakika ben şuradan şeysimi alayım da bisikletimi. Nerede bu skutuyum? Ha burada. Buradan daha hızlı gidelim. Hadi bakalım bas gaza kübik, bas gaza. Ay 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 şunu koymuşlar. Bas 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 gaza. Oo!
Evet çocuklar uslu oluyorsunuz. Lan
Öğretmenim ağzımın üstüne düştüm. Kurtar beni öğretmenim.
Allah kahretsin. Yavrum dur sakin ol sakin ol.
Öğretmenim, öğretmenim ağlıyorum.
Anam.
Ağzımın üstüne düştüm. Öğretmenim top havuzundan.
Yavrum iyi misin yavrum?
İyi dedim. Eğer beni e, kaymaya, paten kaymaya götürürsen iyi olurum. <laughs>
Ya ben nereden bileyim patencinin yerini yavrum, dur burada patenciyi sorayım.
Ya yan dükkanda, yan dükkanda. Pratik kardeşim nerede? Onu da mı kaybettin, şimdi ağlayacağım.
Ah, buldum buldum tamam buldum.
Ha tamam aferin.
Pe-
<laughs>
Evet söyle bakalım kızım nerede şimdi?
Yan dükkan, öbür yan, öbür yan, öbür, öbür. Heh. Hadi götür bizi öğretmen. Şaşkın öğretmen, buradan çıkış var mı sence? Yok. Niye buradan götürüyorsun?
Ay, pa- Yavrum özür dilerim benim de kafam dağılmış, ne bağırıyorsun?
<laughs> Çok komik şaşkın öğretmen.
Ha, evet geldik kaydırak yeri.
Evet, burada patenlerimizi bindi bize. Patenleri bindi, paten paten paten.
Oo.
Aa, bir dakika dur dur, çok ses geliyor, duyamıyorum seni öğretmenim, şimdi söyle.
Yavrum bak nasıl kaydırıyorum sizi.
Çok güzel ama ben de kaymak istiyorum.
Hop.
Bana da ne diyor ondan lütfen.
İyi o zaman in aşağı.
İndir beni hadi. İndi, indirmiyor. İndirmiyor, indirmiyor.
Dur indiriyorum yavrum indiriyorum hadi.
Ha, ta, tamam. Ba ama benim ayağıma giydirmen lazım öğretmenim.
Ha, hadi kayın bakalım. Ya Allah Allah onu da ben yapacağım ya.
E ben giyemiyorum, diyor ki sadece büyük karakter giyer galiba. Büyük abiler giyer diyor.
Hmm. Tamam gelin gelin sizi piste sokayım.
Tamam öğretmenim, ben niye binemiyorum? Böyle prenses mi olur?
Pratik görmüyor mu halimizi bizim? Niye böyle olduk?
Büyüyeceğiz. Büyüyünce olacak galiba.
Ee, çok ağlamam geliyor benim. <laughs> ben, ben böyle mi kayacağım şimdi?
<laughs>
Öğretmen öyle kayacak. Ben de böyle saf gibi mi kayacağım? Ben de istiyorum paten.
Haydi yavrularım, haydi yavrularım. Bakın ne güzel kayıyorum. Huhu.
Ee, ben de istiyorum pembe paten. Ben de istiyorum.
Uhuhu.
Ben de ben de.
Ay ay düştüm.
Aa, düştü.
Ay.
<laughs> Öğretmenim yok öğretmenim.
Ah.
Kafamın üstüne düştüm. Baby bebeği ezdin ya.
Aferin yavrularım, gelin buraya. Gelin yavrularım.
Geldik öğretmenim.
Şimdi çocuklar güzelce pratikle Kuğu Gölü bale- balesi yapacağız.
Oo nasılmış? Böyle arda arda mı koyacağız böyle? Dım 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 dım.
Aynen Kübra'nın dediği gibi arda arda kayıyoruz.
Hop, ama pratik bozuyor, bozuyor da bozuyor. Bana ne de bana ne, pıya pratik. Oho, pratik bak ne güzel kayıyoruz.
Burada
Bak bak öğretmenim pratikle biz böyle kayıyoruz, çok güzel. <laughs>
Oh aferin yavrularıma, aferin çocuklarım.
Evet öğretmenim.
Çarpışan araba gibisiniz mübarek.
Evet ama senin patenlerinde gözüm kaldı. Umarım benim olur ya da düşersin. <laughs>
Yavrum düzgün konuşsana, ne biçim konuşuyorsun sen öyle öğretmeninle?
Tamam ya. <laughs> Öğretmenim ben buradan çok sıkıldım. Ben şuradaki güzel harika atlayabilmek istiyorum.
Ne?
Ben kaçıyorum. Hadi kübiki bul.
Dur dur kızım, dur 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 dur.
Dur sesin gelmiyor.
Sen
Sesini açayım öğretmenim.
sen demedin mi yavrum bana şey yapalım diye?
Ama ben sanmıştım ki biz de kayacağız ama biz kayamıyoruz. Böyle olunca benim çok ağlamam geldi.
Tamam gelin eşeğe bindireyim sizi.
<gasps> Ah, eşek mi? Ne eşeği? Şunların güzelliğine bak be. Keşke benim atım olsan, sen ne kadar harika bir köpek. Köpek balığı diyorum. Pardon atsın. <laughs> Aa, uçan at. Unicorn bu. Beni bindi öğretmenim ne olur.
Anam. Anam bu beni kaçırıyor çocuklar. Yardım edin.
Öğretmenimi bırak güzel at. Beni al. Onu bırak.
öğretmenim gitme sakın.
Yardım edin çocuklar, kaçırıyor beni.
Onu bırak beni al. Onu bırak lütfen lütfen beni al beni al. Öğretmenim beni de alsın lütfen.
Allah. Oh tamam, bir şey olmadı çocuklar. Şimdi sırayla sizi ata bindiriyorum. Hazır mısınız?
Ha buna bindirme, bu çok çirkin, bunu istemiyorum ya. İstemiyorum, ağlayacağım işte, susmayacağım işte, ağlayacağım. Ben öbürünü istiyordum, beni çirkin ata bindirdi.
Pratikçi bak seni, bak seni de unicorn'a bindirdim oğlum.
O çok güzel bu.
Ay, çok ağlayacağım, hiç susmayacağım, sen görürsün. Aa, o benimdi.
Şu, şu olur mu şu?
Hayır istemiyorum, ben pratiğin bindiğini istiyordum. Sen beni hep çirkin ata bindirdin. Ee, ağlayacağım.
Yavrum ne yapayım ama?
Bana ne, ağlayacağım, hiç susmayacağım işte. <laughs>
Allah Allah, ne biçim çocuklar var ya.
Ee, ağlayacağım işte. Hep ağlayacağım, hiç susmayacağım, görürsün.
Beni niye indirdin?
Ee, yaşasın.
Lan bir de sen mi şey?
<laughs> Bu at
Oğlum bak
Ben onu bilmek
çok güzel.
erkekler bu ata biner.
istemiyorum. Ben onu bilmek istemiyorum. Ben onu istemiyorum.
Oğlum deli etmeyin lan beni. İkisi de at işte, binin.
<laughs> Ee, bu at çok güzel.
Unicorn istiyorum.
Bana ne pratik, benim oldu unicorn, baksana çok güzel.
Ya atımı hadi ya.
Lan kavga edip durmayın, beni sinir etmeyin. Burada bayılıyorum.
Bize ne?
Ba- al bayıldım işte.
Aa öğretmenim at beni kaçırıyor. At tepikleyecek seni öğretmenim.
Heh.
<laughs> Kandırdım.
Evet yeter çocuklar. Yeter çocuklar yeter.
Ay ne oldu ya? İyiydik böyle.
Biraz biraz yalaktan su için bakayım.
Yalaktan mı? Nasıl içeceğim? At içiyor oradan.
Ya suyundan içiyor bize.
Ana! At su içiyor. Evet pis pis öğretmen. Biz buradan çay mı yiyeceğiz?
Sevin yavrum sevin. Sevin atlar su içerken sevin.
Ağlayacağım çünkü altıma kaka yaptım ve çok acıktım. Ve çok banyo yapmam gerek. Çok ağlayacağım.
Ya ya atına kaka yapmışsın, rengi değişmiş atın.
Ay ben mi yaptım onu? Ay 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 kaka rengi olmuştu.
Evet. Of.
Ee, şey, bindim.
Bin, bin şu sırtıma, ayrılma oradan. Yavrum çocuğum sen de artık ağlayıp durma. Pratik ağlayıp durma. Ağzını burnunu kıracağım şimdi.
Ağlayacağım, altıma kakaladım.
Unicorn'umu istiyorum.
Gel lan buraya.
Yok sana unicorn, benim de o. Ayrıca altımıza kakaladık öğretmenim. Girip değiştirsene. Kaka kokuyoruz, görmüyor musun?
Yavrum değiştirmeye gidiyorum zaten. İkide bir de altınıza yaptığınızı ben de farkındayım. Tatlım benim.
Tamam. Ay bir de ben çok acıktım. Bir de süt istiyorum. Bir de banyo yapmam lazım.
Şaka mısınız siz ya?
Yok değiliz. <laughs> Önce, önce kakalarımızı...
Ay, ne zaman bitecek bugün ya? Bir paramı alayım da.
Bir şey diyeceğim yalnız benim kakam senin kafana değiyor. <laughs>
Evet farkındayım. Allah seni bildiği gibi yapsın.
Kübra bu öğretmen de dayanamayacak bize.
Galiba pratik biz yaramaz bebekler bunu da çıldırtacağız.
Pırtlatmak geliyor içimden.
Pırtlak gitsin. <laughs>
Yavrum pırtlatmayın, zırtlatmayın yavrum. Allah Allah.
Öğretmenim altıma kaka yaptım. Boynundan aşağı iniyor kaka.
Ay ay ay.
<laughs>
Ne oluyor lan?
Kakam indi.
Ay.
Heh, tamam. Değiş artık ya. Popom acıdı. Hı?
Ay, ne pis çocuksun ya. beş kilo çocuktan on kilo kaka alıyorum ya.
E ne yapalım?
Benim, benim de kakam geldi.
Çok yemek yiyoruz. <laughs>
Ay senin kakana.
Heh, bıcı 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 ya.
Sen yıka bakayım çocuğu.
Çok güzel. Yaşasın.
Evet. Şimdi pratikçim seni de alacağım.
Oh be, tertemiz oldum. Teşekkürler öğretmenim.
Rica ederim. Hadi Kübra git biraz oyna. Ben de kardeşini yıkayayım azıcık.
Tamam, ay benim çok uykum geldi ya. Uykum geldi. Salak gibi oldum. Çok uykum var benim. Çok çok var benim.
Oh. Ay çocuklar. Çocuklar gelin bir şey söyleyeceğim size.
Apşı!
Ay, ne oldu lan?
Apşı!
Ne oldu?
Öğretmenim, ben biraz hasta oldum. Beni doktora götürsene. Apşı! Apşı!
Anam korona mı oldun yoksa çocuğum?
Ee, hastayım ben.
Yu.
Çok hasta öğretmenim. Ay,
E, tamam.
Kardeşime ne yaptın? Hasta mı yaptın onu öğretmenim?
Yavrum ben bir şey yapmadım. Dur hastaneye gidiyoruz hep birlikte yavrum durun.
Dur hastane yan tarafta şaşkın öğretmen öbür yan tarafta. Heh, öbür taraf öbür taraf ha, buradan şaşkın öğretmen seni.
Ya yavrum bak. Bağırıp durma be.
Tamam hapşu.
Heh.
Hapşu.
Allah sizi bildiği gibi yapsın.
Hapşu hapşu hapşu. Ha.
Eh, şöyle güzelce kontrol.
Hapşu. Hapşu.
Allah Allah.
Öğretmenim boynum aktı senin üstüne geldi, kusura bakma lütfen, çok boynumu sümüğümü sildim saçına. Ay.
Yavrum ağzını burnunu kırayım senin. Şu an sağlık kontrolü yapıyoruz. Bekle be.
Tamam iyileştir beni öğretmen doktor abi, iyileştir beni, çok ağlamam geliyor çok. Hala çok hastayım, hala hastayım diyorum sana.
Seni alalım bir. Ya bu ne iğne nereden vuruluyor ya?
Benim popişime iğne yaparsan belki iyi oluyorum. Nerede yapılıyor bilmiyorum.
Allah Allah.
Ee,
Yavrum ben doktor değilim ki iğne yapayım sana ya.
o zaman o zaman Allah cezasını veriyor öğretmen. Ben beni sal, ben gitmek istiyorum, beni bırak. Bu sefer ben terk ediyorum, şaşkın öğretmen bana bakamıyor.
Bıraktım bıraktım git. Allah Allah. Ben de zaten size çok memnundum sizden.
Bekle.
Ay. Ay.
Ne oldu ya, ne ay?
Ay. Ah.
Aya!
Ah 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 ah.
Öğretmen ne yapıyorsun? Öğretmen ölü taklidi yapma. <laughs>
Sırtıma düştüm ya. Sırtımın üstüne düştüm. Yavrularım. Gelin bakayım buraya.
Efendim. Efendim öğretmenim.
Bakın. Bana normalde günlük yirmi T L para veriyorlar. Beni deli etmeyin, tamam mı?
yirmi T L mi? Aa, çok azmış, yazık sana. <laughs>
Ya o ne demek ya? O ne demek? Çok mu az kazanıyorum ben yani?
Evet. Biz normalde var ya, o pratikle bizim sadece bir suyumuz yirmi lira.
Aa.
Değil mi pratik?
Evet, evet.
Ne? Aa, ben de çok kazanıyorum zannediyordum ya. Dur ben işi bırakayım o zaman.
Lan dur gitme.
Heh.
Ana pratik ben ne yaptım? Adam kovdu kendi kendine gidiyor.
Aa, bu, bu öğretmeni de kaçırdın Kübra.
Öğretmenim gitme, peşindeyiz.
Gel gel. Şaka yaptık öğretmenim.
Yavrum.
Öğretmen geliyor, peşindeyim. Kaçamazsın benden.
Yavrum o parayı ben neler neler yaparım ya.
Ama biz çok sevimliyiz.
Neler geliyor?
Bizi terk etme.
Ne alakası var be? Hiç de sevimli değilsiniz.
Pratik koş, yakalayacağız onu. Kaçma, gel buraya.
Yakalayalım onu gel.
Yaramaz bebeklerden kaçamazsın öğretmen. <laughs>
Ana yirmi liraya şurada yüzerim ya.